Babatorik.
İyi haftalar Babatorik izleyicileri. sekiz Mart günü Barcelona kendi sahasında Nou Camp'ta Arsenal'ı ağırlayacak. İki takımı e, incelemeden önce aslında ben öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. E, özellikle iki binli yılların başından itibaren e, futbolda bir sürü taktikler ve sistemler oturmaya başladı. E, ve bu sistemler ve taktikler sayesinde birçok takım yıldızı parlamaya başladı. Ve ama bu bütün sistemler ve taktikler artık e, çok kısa bir sürede de e, cevap bulmaya ve, ve bir iki senelik takımın üstünlüğünü geçtikten sonra da tam tersi duruma gelmeye başladı. Mesela e, örnek vermek gerekirse iki bin dört yılında Yunanistan Avrupa Şampiyonu olurken kullandığı o defans hattı, arkadaki liberolu beş dört bir gibi iğrenç bir defans sistemi vardı. Fakat e, iki bin dört yılında kimse buna bir çare bulamamıştı. Daha sonraki yıllarda iki bin beşte, iki bin altıda ise tamamen sistem çözüldü ve e, Yunan futbolu dağılmış duruma geldi. Aynı şey aslında Barcelona bir nevi de İspanyol futbolu için de geçerli. Şu anda Barcelona'nın bir taktiği var ve bu taktik çok pas üstüne dayanan bir taktik. Belki çok eskiden beri gelen, e, Cruyff döneminden beri gelen bir sistem bu. E, oyunu açarak, çok pas yaparak oynuyorlardı. Ama artık bu, bu şu andaki ellerindeki oyuncular sayesinde de neredeyse mükemmel bir seviyeye ulaştı. Bütün maçı pas yaparak oynayabiliyorlar, çok sabırlı oynuyorlar. Gol pozisyonları için e, sabırla bekliyorlar. Uygun anda da dikine paslar atarak e, gol, gol yapıyorlar ve skoru etki ediyorlar. Bu yapı tabii ki özel oyuncular dışında sistemin uzun süre oynanmasıyla da ilgili bir şey ve bu sisteme bir türlü diğer takımlar e, çare bulamadılar. O yüzden hem Barcelona hem İspanya futbolu şu anda altın çağını yaşıyor. E, aslında belki e, bu sisteme karşı gösterilebilecek sistem de gene aynı sistem ama bu da çok pas yapan sistem e, çok kolay yapılamıyor. İyi pas yapması, pas yüzdesi neredeyse yüzde doksan dokuzlarda doksan beşlerde oyun, olan oyuncular bulmak gerekiyor. Arsenal e, aslında bir nevi ilk maçı kazanırken bunu yaptı denilebilir. Çok pas yaptı, çok top dolaştırdı. Barcelona'yı kendi silahıyla vurdu denilebilir. Zaten babayla yaptığım muhabbetlerde de e, o bu konuya dikkat etmemi de söyledi. Yani artık dedi Barcelona sistemi biraz çözülüyor gibi e, bir yorum da yaptı kendisi. Ben bu açıdan iki takımı öncelikle e, bu açıdan değerlendirmek istiyorum. E, geçen sene Messi şov yapmıştı ve Arsenal'ı dağıtmıştı ama artık Arsenal bu maçı için bana göre geçen sene göre çok daha bir favori durumda. Belki Barcelona kazanabilir. Yani üç iki, dört üç gibi bir skor olabilir. Ama turu atlayacak takım bana göre Arsenal'dir. Ee, burada tabii Arsenal'ın çok genç bir kadrosunun olması, neredeyse artık yani Arsene Wenger on üç on dört yaşında oyuncular sürerek herhalde kendi rekorunu kırmaya çalışacaktır. Ee, Böyle bir kadrosunun olması e, Barcelona karşısında çok dinamik, genç, enerjik bir e, futbol oynamalarını sağlıyor. E, Fabregas bu sistemin, yani Arsenal'ın en önemli ayağı e, bu yapının ve Fabregas'ın oynayıp oynamayacağı biraz meçhul. Eğer o oynarsa çok büyük bir şekilde Arsenal bence e, tura daha yakın bir taraf olacaktır. Barcelona tarafı ise çok e, fazla sayıda kendine güveniyor. Tabii burada şampiyonluk yarışının önde gitmeleri, Real Madrid beş sıfır gibi bir skorla yenmiş olmaları, yedi puanlık fark açmaları, geçen sene Arsenal'ı çok rahat yenmeleri aslında Barcelona'nın bir nevi dezavantajı da sayılabilir. Çünkü artık kendilerine çok fazla güvenmeye başladılar. Biz her maçı nasıl olsa kazanırız diyorlar. Ve e, ligde de aslında üç sıfır dört sıfırlık skorlardan biraz daha e, iki birlik, bir sıfırlık skorlara gitmeye başladı maçlar. Yani o kadar rahat gol atamıyorlar artık. Gene gol pozisyonlarına giriyorlar ama rahat gol atamıyorlar. E, ve e, dediğim gibi ilk maçı da Londra'da e, iki bir kaybetmişlerdi ki maçı son anlarda yedikleri gollerle kaybettiler. Yani aslında e, bakıldığında son on dakikaya girildiğinde artık Barcelona'nın top çevirmesi daha rahat olması gerekirken bir anda üst üste iki gol birden yediler. E, bütün bunlar bu maçın çok ortada olduğunu gösteriyor. Ben, ben hani skor tahmininden çok aslında turu geçebilmeye Arsenal'in çok daha yakın olduğunu düşünüyorum. Belki Barcelona kazanabilir. üç ikilik bir skor olabilir. Ama Arsenal eleyecektir e, diye e, böyle bir yor, e, tahmin yapıyorum. Belki gene iki ikilik bir skor bile olabilir. Hani beraberlik de olabilir. Ama sonuçta şu var. E, maç bol gollü geçecektir. Yani maç bir sıfır, sıfır sıfır, bir bir gibi bir skorla bitmeyecektir. Yani üst olacaktır. Bu şekilde oynamak isteyenler varsa da e, üst tercihlerini yapabilirler. Ama sonuçta Arsenal turu geçeceğini düşünüyorum.
Babatorik.